Evet, burada MICO hızlı sigortamızın nasıl çalıştığına dair bir bilgilendirme yapacağız. Bir tane delta güç kaynağımız var. Bu endüstriyel güç kaynağı olması lazım eğer böyle bir şey yapıyorsak, sistemimizde çalışıyorsak. Şimdi ikinci aşamasında da bu ürüne artı ve eksi veriyoruz. Artı ve eksi beslemeleri burada. 13 ve 14 numaralı kontaklarından arıza durumunda bilgi alıyoruz. Aynı zamanda 10 ucundan da bir arıza durumunda cihazımızı buton üzerinden ya da PLC üzerinden resetleyebiliyoruz. Burada oluşturulan setup'ta şöyle bir tane minyatür circuit breaker'ımız var. Bu minyatür circuit breaker'dan sahaya bir kablo olarak düşünelim. Gerilim düşümü ve kablonun öz direncinden dolayı bir kısa devre olduğunda normalde sigortanın ve cam sigortanın atması beklenir. Fakat bu kablo metrajı uzun olduğunda cam sigortalarımız ve minyatür circuit breaker'lar tepki vermiyor. Ama bu kullanmış olduğumuz MICO hızlı sigortalarımız tepki verip sistemimizi, PLC'mizi, elektronik cihazlarımızı korumakta. Şimdi testimize başlayalım. Buradan MICO'nun 4. kanalından artı geliyor. Sağda dolaşıyor. Daha sonra eksi üzerinden bir kısa devre olduğunda MICO'nun nasıl tepki verdiğini, otomatik sigortanın atmadığını görelim. Şimdi sigortamızı kaldırdık. Gördüğümüz gibi sigorta atmadı. Ama MICO'muz arızayı tespit etti hemen. Bunun resetlemesi kendi üzerinden yapılabilmekte. Yaptık. Şimdi ikinci aşamada da cam sigortanın normalde hızlı tepki vermesi beklenir bir kısa devre anında. Bakalım MICO mu daha önce verecek, cam sigortamız mı? Aynı şekilde yine sağdan enerjimiz dolaşacak. Sigortamızı kapattık. MICO arızaya geçti ama cam sigortamız hala sağlam. Bunu nasıl anlayabiliriz? Tekrardan kısa devre yaptığımızda MICO'muz arızaya geçmekte. Aynı zamanda da cam sigortayla normal güç kaynağı üzerinden bir kısa devre yaptığımızda cam sigortanın ne kadar sürede tepki verdiğini göreceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde kapattığımda bu sigortam bozukmuş. Bunu patlatmıştım test sırasında. Yeni bir cam sigorta takıyorum. Ve ne kadar sürede cam sigortanın tepki verdiğini göreceğiz. Cam sigorta tepki verdiğinde şu anda kısa devreye geçti. Kısa devreye geçmek üzereyken delta güç kaynağımızı da enerjimizi de kesiyor. Bu da şöyle bir sağlıksız duruma şey yapıyor. PLC'mizin ve diğer bölgedeki 24 voltta beslenen ürünlerimizin enerjisiz kalmasına ve güvenlik açısından tehlike yaratmakta. Ama MICO gördüğümüz gibi daha hızlı şekilde arızayı tespit etmekte ve güvenli bir şekilde arıza olan bölgeyi durdurup diğer bölgelerin çalışmasını devam etmesini sağlamakta. Aynı zamanda cihazlarımızı da uzun ömürlü bir koruma sağlamaktadır.